Hah Yeşim. Şurayı... Ya ben size dedim ama tek araba gelecektik işte.
E Yeşim erken biterse toplantı evlere dağılırız dedi ya.
Ha.
Yeşim, sen gel buraya gir. Ben ileride bir yer bulurum.
Hah.
Ay yok yok. Buldum ben, siz girin. Buldum buldum.
İyi.
Tamam.
Toprak.
Merhabalar. Deniz ben de, memnun oldum.
Ne yapıyorsun abiciğim?
İyi abi, ne olsun. Abim.
Merhaba Çınar, nasılsın?
İyidir genç, sen nasılsın?
İyi, iyi.
De- Deniz Bey bahsettim işte, Deniz Bey oluyor. Ortağı. Şimdi kuzenleri var. Yeşim, o da gel. Ha, gelmiş bile zaten. Çınar abi biliyorsun.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Senin bu kılıkla dolanman şart mı?
Sana ne be? Hayır sana ne? Sevgilim misin, kocam mısın?
Bu kılıkta ikisi de olmam zaten.
Ha. Ben de çok hevesliydim çünkü.
Afiyet olsun efendim.
Olay budur abi.
Yani sen cicik bicik görmedin ha?
Görmedim dedim ya abi. Kızı öyle görünce arkamı döndüm zaten.
Döneceksin tabii yavrum. Aferin, iyi yapmışsın.
Ama abisi inanmadı. Beni dövmeye kalktı. Beni.
Dövecek tabii yavrum. Çınar'a da aferin, iyi yapmış.
Nasıl abi?
Yani demem o ki ikiniz de racon bilen gençlersiniz ha? Aferin, aferin. Bence sana Defne'yi alalım.
Aslında olayımız basit. Yaptığımız ve satış sonrası servis hizmeti verdiğimiz gemilerde bir ana makine var. Ve bu ana makineyi destekleyen ve besleyen bir yedek makine var. İkisi de bilgisayar programlı otomatik makineler. <coughs> Gemilerde bu makinelerin yedek parçaları var. Onları tamir edebilecek makinistler de var. Ama her zaman bu şekilde arızaların üstesinden gelemeyebiliyoruz. Böyle şeyler de oluyor. <clears throat> Bu bize pahalıya patlıyor. Çünkü böyle arızaları gidermek büyük kaynaklar gerektiriyor. Gemiyi dünyanın bir ucundan al. Limana çek. Mühendisi çağır. Geçen zaman vesaire vesaire. <clears throat> Oysa gemideki arızaları daha önce tespit edebilseydik <clears throat> böyle sorunlarla karşılaşmazdık. Ben diyorum ki bu gemilerdeki makinelere sensörler bağlasak. Bu sensörleri de sizin programlarla bağdaştırsak. Makineler bozulmadan sensörler sizin programa haber verse, sizin programlar da yorumlayıp ana makineye bildirse. Programlarla sensörde uyum sağlarsa.
Ne demek uyum yok aramızda? Yeme bana yalanım. Her şeyiniz uyumlu. Bak mesleğiniz aynı. E aileleriniz köklü, bilinen, sevilen aileler. E kız güzel. Sen de yakışıklısın da.
Abi karakterlerimiz uymuyor. Kız bildiğin cadı.
<laughs> Bak o bir şey diyemem. Dilli düdüklerdi rahmetli babası Defne'ye.
Abi ben sakin adamım. Kafam ne öyle ciciye gelir ne düdüye. O yüzden bu mevzu burada kapansın.
De bakalım. Nasip açılmış ise öyle kimse kapatamaz.
Anladım galiba ben sistemi ya. Sensörler şuradan veri sağlayacaklar diyorsun değil mi?
Aynen, SCADA sistemine bağlayacağız.
Ha, tamam. Biz de verileri alıp kendi programımıza uyarlarız değil mi Defne?
Python mı kullansak? Yani daha az sorunla karşılaşırız.
Olabilir aslında ya. Daha önce Python kullanmıştık benzer bir programda. Hatta Yalın'la beraber yazmıştık.
Kırmızı üstü açık arabası olan var mı?
Bende var.
Güzel.
Niye sordun?
Arabanı çekiyorlar. Haydi. Lan!
Ne?
Aa. Aa bu da
Hop birader! Çekmesene arabayı.
Sisteme girdik kardeşim, çekeceğiz.
Başlatma lan sisteminden. Geldik alacağız arabayı işte. Yeşim, arabanı al, benim arabamın yanına park et.
Aa, e ama benim anahtarım yok ki.
Lan nasıl yok?
Ay bağırma be. Telaşla çıktım. Çantamda kalmış işte.
Abi, bak kız saf. Arabasının anahtarını çantasında unutmuş. Alsın gelsin beş dakika bir dur çekme ya.
Sensin saf.
Vallahi unutmasaydı nereden bileceğim araba yengenin mi değil mi?
Ya subhanallah, yengenin tabii lan. Yengenin olmasa ne koşacağım iki saattir peşinden.
Yenge? Yenge mi dedi o? Ay dedi vallahi.
Yeşim kızım git arabanın anahtarını al gel. Lan Yeşim, alo kime diyorum? Oo yemin ediyorum dalacağım ben buna ha.
Ay. Ay. Çınar.
Gel ulan buraya.
Ay Çınar. Ama böyle öküzlükle çözemezsin ki. Adama biraz medeni davransana ya.
Öyle mi? Hay hay hanımefendi. Buyurun.
Hayret bir şey ya.
Medeni medeni alın arabanızı.
Bela mıdır nedir?
Çekici Bey. Acaba sizden rica etsem ben anahtarlarımı alıp gelene kadar biraz bekleyebilir misiniz?
Beklemiyorum lan. Cillop gibi arabayı bulmuşum. Şinlik yapacağına gel de otoparktan arabanı al.
Çınar,
Efendim Yeşim.
öküzleşebilirsin.
Gel lan buraya.
Hey abi! Aa, ne, ne oldu sana böyle, ne yaptılar?
Sen bir de öteki dallamanın halini gör.
Adam pert.
Ay inanmıyorum.
Oğlum ne yaptın lan adama? Adam nerede şimdi?
Ne yapacağım? Elini ayağını kırdım, bindirdim taksiye hastaneye gönderdim. Öküz, Allah'ın öküzü.
Evet, Allah'ın öküzü.
Ula sen de dunda öküzleş diye.
Ay ben dediysem adamın bütün kemiklerini kırma dedim. İnsan yalandan iki yumruk atar bırakır yani.
Benim yalanla işim olmaz Yeşim Hanım.
Öyle mi Çınar Bey?
Öyle Yeşim Hanım. <clears throat> Toplantıya dönelim.
Evet, dönelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.